Hafta başında gerçekleştirilen kabine toplantısının ardından Mayıs ayı normalleşme süreci açıklanmıştı. Bu süreç içerisinde uzun süredir evde olan altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı vatandaşlara sokağa çıkma iznini bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vermişti. Hafta içi gelen iznin ardından bugün altmış beş yaş üstü vatandaşlar on bir ila on beş saatleri arasında sokağa çıkarken neler yaşandı onu da muhabir arkadaşım Gizem Kayılı anlatacak.
Şu anda Mevlana Meydanı'ndayız. Havanın da güzel olmasıyla birlikte dört saatlik fırsatı avantaja çeviren altmış beş yaş üstü vatandaşlar sokaklara döküldü. Amcacığım, uzun bir süredir evlere kapandınız, karantina dönemindeydiniz. Şu anda dışarıdasınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok güzel bir şey. Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımız ve devletimiz bizler için uğraşıyor. İnşallah bu hastalık bir an önce gider, vatandaş da istediğine kavuşur.
Vallahi ben e, yani hürriyetime kavuşmuş gibi oldum ya. Sanki hapishanede gibiydim. Ayaklarımız eğildi, psikolojimiz bozuldu. Her şeyimiz değişti.
Bana bu dört saat bugün de vereceğine bana iki saat hafta ortasında versin, ben gelirim ama şu mübarek günde şu ihtiyacımı görürüm. Çeker kor giderim. Zaten ben gezecek halim yok. Benim yaşım yetmiş.
İnşallah bunun devamı gelir. Bir de memleketimizde bu virüs giderse hiç olmazsa millet rahat eder.
İşte çok sıkıldık evde. Bu fırsat tanıdıkları için çok teşekkür ederiz devletimize. Memnun olduk. Bir ayaklarımız açıldı. İyi oldu bize de.
altmış beş yaş üstü vatandaşlar için gelen müjdeli haberin ardından Nene Hatun Parkı da kalabalık yerlerden biri oldu. Efendim, biliyorsunuz uzun bir süredir evdeydiniz, karantina sürecinde.
Evet. beş Şubat'tan beri evdeydim.
Şu anda dört saatliğine de olsa dışarı çıkabiliyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi <laughs> böyle bir imkan bize sağladığı için devletimize çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir şey ama mesela ben hafta arası da çıkmak istiyorum. Fakat polisler yakalasa bile üç bin beş yüz lirayı hayatta vermem. En iyisi beni hapse atsınlar, ha evde hapis, ha orada hapis, koca dırdırından kurtulurum. Söyleyeceğim bu.
Evde durumlar vahim o zaman.
Vay.
Ben zaten sürekli bahçede yürüyorum, koşuyorum. İyiyim hamdolsun, bir sıkıntım yok. Ama tabii bu bizim için bana has bir şey değil. Diğerlerine göre zor tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi yaş altı içinse bu esnemeyi iki grup halinde uygulayacak. sıfır on dört yaş grubu hafta içi yani on üç Mayıs çarşamba günü yine on bir ile on beş saatleri arasında yürüme mesafesi kaydıyla dışarı çıkartılabilecek. on beş yirmi yaş grubu ise on beş Mayıs Cuma günü yine aynı şartlarda ve aynı saatlerde dışarı çıkarak hava alıp dinlenebilecek. Kurallara riayet düzeyine bakarak sonraki haftalarda da aynı uygulamayı devam ettireceğiz ifadelerine yer vermişti.